Evet, uzun bir aradan sonra yine YouTube'da bir video ile birlikteyiz. Bugün size Euro Truck Driver Revolution'da kolay para kazanma yolunu göstereceğim. Hiçbir şekilde hile yok. Oyunun sadece bir hatası, bir bug'ı. Ekranda da gördüğünüz gibi konsol değil ama klavye bağlı. Şu an klavyeyle kontrol ediyorum. Bunu yani bütün tırları kullanmak istiyorsanız, öyle bir hedefiniz varsa klavye takıp da bunu uygulayabilirsiniz. Çünkü ücretsiz bir şekilde tırları değiştirebiliyorsunuz. Nasıl? Şu ekrandakini büyütelim. Bir saniye. Şimdi tırın gördüğünüz gibi oyunun ilk başta bana verdiği tırdan. Şimdi ben bunu hiçbir şekilde şey yapmadan, nasıl diyeyim, menüye girmeden değiştireceğim. Bunları Ü ve yumuşak G harfleriyle yapıyoruz. Yumuşak G'ye basacağım şimdi. Değişimi siz de görün istiyorum. Şu an nasıl diyeyim, çok detaylı bir araç olduğu için yavaş yükleniyor. Diğer tırlarda böyle yapmıyor. Feneri nasıl açıyorduk ha? Bu şekilde. Bir sabah olsaydı çok daha iyi olurdu. Kapıyı niye açmıyor ki bunlar? Bizim dosyamıza ne oldu? Her neyse. Konumuz o değil. Şimdi yükümüzü aldık. Kapıyı açarlarsa. Bunu şimdi götürmemiz gereken yere götüreceğiz. Bizden istenen yere götüreceğiz. Sizi sıkmak istemiyorum. Videoyu burada durdurmak istiyorum. Sıra ne oluyor ya? Hayda. Aa, dorse çıktı. Nasıl yapacak ki? Bir saniye. <laughs> Ben yine haritaya başlayıp geliyorum. Klavye olayını da size şöyle kanıtlamak istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi aşağıda 8800 liram var. Euro'm var galiba. Evet. Şimdi tırlarıma giriyorum. Az önce bu tıra geçiş yapmıştık. Bakın oyun benden bunu satın almamı istiyor. Bir saniye ya. Heh. Yine oyunu bozduk.
Pardon. Oyun bizden bunları satın almamızı istiyor. Ama ben dediğim gibi klavyeyle bunları Ü ve yumuşak G harfleriyle uygulayabiliyorum. Alabiliyorum. Hepsini alabiliyorum. Şimdi asıl meseleye gelelim. Nasıl para kazanacağımızı. Oyun bize bir yük verdi ya şimdi. Ya da siz aldınız. Bu online'da ya da offline'da fark etmez. Ben online'ı tercih ediyorum. Bu kişisel bir durum. Şimdi oyunun benden istediği yere bunu götüreceğim. Orada kaydı tekrardan başlatacağım. Yol galiba uzun sürecek gibi görünüyor. Yani canınızı da sıkmak istemiyorum şimdi. Oyunun bizden istediği yere geldik. Evet, tırımı değiştirdim bu arada. Bir saniye. Şimdi nereye gitmem gerekiyor ya? Haritam kafayı yedi. Hah. Tamam. Şimdi oraya gideceğiz. Umarım olur. Her seferinde olmuyor çünkü. Bu arada açıklamalar kısmına Discord linkimi bırakacağım. Oraya gelirseniz çok sevinirim. Bir saniye. Bir sonraki yerden düştü. Oraya da gelirseniz çok güzel şeyler yapabiliriz. Yani zaten yapıyoruz da siz de gelirseniz daha güzel olur. Cortex botu ile ilgili çekilişler falan yapıyoruz. Para birimi, onun para birimi ile ilgili. Gelirseniz çok iyi olur. Şu an nüfusumuz kaç bilmiyorum. Ama sizinle birlikte artabiliriz. Şimdi önümüzdeki yeşil şeyi görüyorsunuz. Oyun bizi oraya park etmemizi istiyor. Ya da otomatik olarak park etme seçeneği sunuyor. Biz şimdi buradan otomatik park edeceğiz. Ve gördüğünüz gibi o yeşil şey hala orada duruyor. Ve biz bu yeni aldığımız dorseyi oraya götüreceğiz. Ve yine bu dorsenin parasını, yani ödülümüzü alacağız, maaşımızı alacağız. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Bunu online'da da offline'da da yapabilirsiniz. Bir saniye. Heh. Bakın yine geldi. Bir gaza bastım. Yine verdi paramızı. Dorse giderse ha. Yine verdi. Ve bitti. İşte bu şekilde siz de kolaylıkla para kazanabilirsiniz. Bakın 8800 liram vardı. Şimdi 47.800 liram var. 800 eurom var.
Dediğim gibi böyle kolay para kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ha. Abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.